Sonrasında, bunun sonrasında bir on sekiz senelik, on dokuz senelik bir süreç daha var. De ki Rabbim biliyor. Çünkü kırk yıl değerli kardeşler. on dokuz yıl birkaç ay, iki bin yirmi üç. iki bin dört iki bin yirmi üç. Yani yirmi yıl civarı, on dokuz yıl birkaç ay. Ondan sonra bir on dokuz yıl birkaç ay. Yani bir yirmi yılda kırk yıl hüküm sürecek. Tüm dünyada. Bunun aksine kimse bir şey konuşamaz. Kitap böyle söylüyor. bin dört yüz senelik kaynaklar bunu söylüyor benim kardeşlerim. El yazmasıyla beraber. Ve bunun içinde bulunabilecek olanlar. Bugün oyun gibi zannedilenler. Şöyle, aa böyleydi, olabilir mi, olamaz mı, ya şurada var, bu da var. Bir insanın yüzü ayda nasıl çıkabilir? Bir bakın değerli kardeşler. Bir insanın yüzünde yazıyı kim yazabilir? Bir bakın kardeşler. Ya ben işte göremiyorum. Edemiyorum. Estağfurullah çek ve adam gibi yaşa. Tam abdestsiz yere basma. Tam ayet mucibinde hadis içinde yaşa, bakalım sen nelere göreceksin. Benim kardeşlerim. Ve Allah Celle seni nerede bulunduracak? Ve o zaman bak, bak.